Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için ilginç yerlerde sıkışan insanların fotoğraflarını derledim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bu adam sevgilisine sürpriz yapmak için çamaşır makinesinin içine girmiş ve orada sıkışmıştır. Bu resimde ise küçük çocuklar için yapılmış olan salıncağa yetişkin bir adam binmeye çalışmış ve orada sıkışmıştır. İnşaat işçisi olan bu adam çimento bidonunun içine girmiş ve arkadaşları haberdar oluncaya kadar orada kalmıştır. üç yaşındaki İrlandalı çocuk kolayca girdiği oyuncak makinesinden çıkamamıştır. Bu fotoğrafta kafasını dubaya sıkıştırmış bir adam görüyoruz. Son olarak bu fotoğrafta yerin altına sıkışmış bir adam görüyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.